Merhaba Yazgi Mutfağı izleyenleri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle kıymalı pide yapacağız. Kıymalı pidemiz için gerekli malzemelerimiz: bir yemek kaşığı mayamız var, iki su bardağı oda sıcaklığında suyumuz var, iki yemek kaşığı sıvı yağımız var, bir yemek kaşığı şekerimiz var, iki yemek kaşığı tepeleme yoğurdumuz var, dört buçuk ila beş su bardağı unumuz var, tuzumuz, karabiberimiz var, dört yüz gram kıymamız var, yarım demet maydanozumuz var, iki e, çarliston biberimiz, üç ya da dört tane küçük domatesim var, iki orta boy soğanım var. Haydi hamurumuzu yapmayla başlayalım. Öncelikle mayamı çözdüreceğim ve unumu hazırlayana kadar onu biraz başka kapta bekleteceğim. Şimdi iki su bardağı suyumuz vardı zaten. Onun bir, bir su bardağının yakınını mayamın yanına koyuyorum. Şekerimi de koydum. Şimdi mayamı çözdüreceğim. Burada beş su bardağı unum var. Bu beş su bardağımın ununu birazcığını aldım. Kenarda bıraktım. Şöyle ortasını unumun açıyorum. Buraya sıvılarımı koyacağım. Şimdi sıvılarım iki tepeleme yemek kaşığı yoğurdum vardı. iki yemek kaşığı sıvı yağım var. Hazırlamış olduğum mayam var. Şekerimi çözdürdüm içinde. Onu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave edeceğim. iki çay kaşığına yakın ya da bir tatlı kaşığı yeterli. Şöyle unumu kaşıkla öncelikle sıvı karışımında karıştırıyorum. Sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. iki su bardağı suyumuzun bir su bardağını daha ilave edelim. Sonra güzelce yoğuralım. Sevgili izleyenler, hamurumu yoğurdum. Şöyle ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Şimdi bunu streçleyeceğim. Ağzını kapatacağım. Kenarda bir saat dinlendireceğim. İki katına hacmi büyüdüğü zaman benim işim tamamdır. Bu arada içini hazırlayacağız. Soğanlarımızı, biberlerimizi, domateslerimizi ve maydanozlarımızı rondodan geçiriyoruz. Soğanımızı, biberimizi ve maydanozumuzu rondodan geçirdik. Şimdi domateslerimizi de geçirip kıymamızı katıp baharatlarımızı katacağız içine.
Pidemin hamuru mayalandı. Gördüğünüz gibi şunu açacağım. Ee, önce biraz yoğuracağım ama içini bir harmanlamak istiyorum. Sevgili izleyenler, bir yemek kaşığı dolu dolu salçamız da vardı. Baştan söylemeyi unuttuk. Onu kabıma boşaltıyorum. Sonra soğanımın, biberimin, maydanozumun olduğu, domatesimin olduğu bu karışımı, rondodan geçirdiğim bu karışımı da buraya ilave ediyorum. Sonra kıymamı, kıymam yağlı bir kıyma. Sonra da bir tatlı kaşığı tuzum, bir çay kaşığı toz kırmızı biberim, bir çay kaşığı da karabiberim var. Bunu da ilave ettim. Şunu hepsini bir şöyle elimle yoğuruyorum. Streç filmimi kaldırıyorum. Şimdi bu hamurumu un alarak şöyle tezgahıma alıp havasını çıkartacağım. Unla birlikte hamurumuzun havasını çıkartıp sonra limon büyüklüğünde parçalar kopartacağım. Hamurumuz cıvık bir hamurdu. Burada şöyle havasını alıyorum. Hamurumuz ne kadar yumuşak ve cıvık kıvamda olursa pidelerimiz de o kadar yumuşak olur. Parçalara böldüğüm hamurumu şimdi merdane yardımıyla biraz açacağım. Bunu elle de yapabilirsiniz sevgili izleyenler, ama ben merdane ile çok daha kolay olduğu için merdaneyi tercih ediyorum. Şöyle açtığım hamurumun içine kıymalı harcımdan yaydıracağım kaşık yardımıyla. Sonra şu uçlarını şöyle karşılıklı olarak kapatıyorum. Şu uç kısmında kıymasını getireyim. Şunların uçlarını da şöyle büzüyorum. Evet, pidelerimiz hazır. Hazırlamış olduğumuz pidelerin üzerine, kenarlarına yumurta sarımızı sürüyoruz. Sonra on dakika tepsi mayası alması için bekletip iki yüz derecelik fırında kızarıncaya kadar yaklaşık bir on on beş dakika içerisinde pişiriyoruz. Pidelerimiz fırından çıktı. Üzer, üzerlerine tereyağı sürüyoruz. Biraz üstünü kapatıyoruz. Bir beş dakika dinlendikten sonra yemeğe hazır. Yapanlara ve yiyenlere afiyet olsun. Yazgi Mutfağı'na abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.